Bilemezler, yalnız yaşamayanlar. Nasıl korku verir sesizlik. İnsan nasıl konuşur kendisiyle. Bir cana hasret, bilemezler. Her geçen günü üzüntü duyarak, her kelimede yanlızlık nameleri. Geceleri masamda hüzün dolar. Bilemezler, yalnız yaşamayanlar. Dolaşıyorum sokaklarda, yalnız başıma. Bilemezler yalnız olduğumu. Karanlık çökmüş şehrin sokaklarına. Bir cana hasret, bilemezler. Zifiri karanlık yakışır yanlızlığıma. Yanlızlığı yaşamayan bilemez karanlığı. Yanlızlık zindanda ağırdır, bilemezler. Bilemezler, yalnız yaşamayanlar. Bilemezler.